Baş kısmını gömmekte. Daha sonra kendisi
İç hastalıkları uzmanı Doktor Uğur Öney, havaların ısınmasıyla birlikte piknikçilerin ve hayvancılıkla uğraşan vatandaşların sıkça karşılaştığı kene tutulması ve Kırım Kongo kanamalı ateş hastalığına ilişkin açıklamalarda bulundu.
asılarak kene o şekilde çıkartabilir. Hatta bazen e,
Öney, virüs kapan hastalarını muayene ederken virüse maruz kalan ve hayatlarını kaybeden sağlık çalışanları olduğunu belirtti.
e, daha çok viral bir hastalıktır. E, keneler tarafından taşınır. E, virüsü almış keneler e, insanları e, insan vücuduna temas ettiğinde insan vücuduna gömülürler kan, kan emmek için. O sırada ifrazatı, o virüsleri insan vücuduna bulaştırarak e, insanların hasta olmasına sebebiyet verirler. E, ve bu virüsü kapmış insanlarda bir ila on dört gün arasında değişen ateş, üşüme, titreme, çok şiddetli kas ağrıları, baş ağrısı, e, hatta diş eti, e, burun kanamaları, akciğerden gelen kanamalar, mide bağırsak sistemine bağlı kanamalarla ölüme kadar gidebilen çok ciddi bir hastalık.
Öney, piknik alanlarında ve bağ bostan gibi yerlerde uzun ve açık renkli elbiselerin tercih edilmesi gerektiğini söyledi.
Virüsle bulaşmış insanların salyalarıyla, sekresyonlarıyla, vücut ifrazatlarıyla bulaşan, temas eden insanlara da aynen buluşa, bulaşabilir. Hatta bu nedenle birkaç e, sağlık personeli bile e, hastaları muayene ederken hemşirelik hizmeti olsun, doktorluk hizmeti olsun pek çok arkadaşımız da bu hastalıktan dolayı yitirmiş bulunmaktayız. Daha çok bağ, bostan e, gibi yerlerde çalışırken, e, pikniğe giderken mutlaka uzun pantolonlar, uzun kollu elbiseler tercih edilmesi uygundur. Mümkünse de açık renkli e, elbiseler giymeliyiz. Çünkü e, keneyi görünür hale getirir açık renkli elbiseler. Ve bu alanlardan eve geldikten sonra mutlaka aileler birbirlerinin tüm vücut vücutlarını kontrol etmelidir. Özellikle koltuk altlarını, inguinal bölgelerini, boyun, kulak arkası bölümlerini özellikle kene yönünden kontrol etmelidir. Eğer kene varsa kesinlikle çıplak elle dokunmamak lazımdır. Ve bir an önce çıkartılması gerekir. Ve çıkartmak için de kenenin dokunduğu, insan vücuduna değdiği yerin en dibinden e, tutarak yavaş yavaş çekmek en güzel yöntemdir. Eğer çıkartamaz isek fazla uğraşmamak lazım. Özellikle sigara basmak gibi, e, kolonya dökmek gibi alışkanlıklarımız var. Bunlar keneyi kasar ve ifrazatını insan vücudunda olduğu gibi boşaltır. O yüzden bunları yapmamamız ve direkt bir sağlık kuruluşuna başvurmamız gerekir.